Herkese tekrardan merhaba dostlar. Herdling'in beşinci bölümüyle karşınızdayım. Küçük bir seri olacak dedik ama beş bölüm sürdü şu anda. beşinci bölümde oyunu bitirebilecek miyiz bilmiyorum. Keyifli bir seri. Kahvenizi alıp şöyle kahvenizi yudumlayıp bu soğuk kış günlerinde ısınarak güzel bir bölüm izleyeceğinizi umuyorum. Biz de bu uykumuza dalalım. Ateşin başında bir önceki bölümde kalmıştık hatırlıyorsanız. Bir önceki bölümleri izlemediyseniz de şöyle sağ üst köşeye oynatma listesini koyarım. Bakalım her gece bir rüya görüyoruz. Bu gece nasıl bir rüya göreceğiz? Evet, şamanın peşinde hepimiz bir ışığa doğru gidiyoruz sanki. Ve fırtınalı bir yol sanki, değil mi? Öyle algıladım çizimden, bilmiyorum. Kartal gelmiş tepemize. Sen bizim hayvanımız olacak mısın ya? Gerçekten. Kaçacak mısın ben gelince? Yine mi kaçıp gideceksin? Ama akşam bizi kollamış burada demek ki. Yani çok da vefasız değilmiş. Şimdi sen burayı yıktıysan bak kesin burada bir şey var. Bu aksiyon boşu boşuna oyunda olmaz. Oraya çünkü gidemiyorduk. Şimdi buraya gidebilir hale geldik. Ve buradan evet. Çubuğumuzu sokacağız. Sarı çiçeklerimiz çıkacak. Şöyle çiçekleri toplayalım gençler. Buraya da bir resim çizeceğiz ve şu kapıyı açacağız büyük olasılıkla çizdiğimiz resimde. Hemen toplayalım. Şurada da bir şey gördüm, alacağım onu da. Hepinizi süsledim valla. Bence yeterli olması lazım, evet. Ve resmi boyadık. Yine aynı kayalıklar. Ulaşmaya çalıştığımız kayalıklar biliyorsunuz, şuradaki resimdeki kayalıklar. Şu şeyi size bir alayım ben. Süsmüş, hemen aldım. Çok seviyorum sizi süslemeyi çünkü. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Bensiz nereye gidiyorsunuz? Senin süsün yokmuş. Seni süsledim. Hadi gidelim bakalım. Yine burada da böyle yıkılan, dökülen bir şeyler olacak mı acaba? Bir önceki bölümde obruklarla uğraşıyorduk. Ondan önceki bölümde e, kartallarla uğraştık yanlışım yoksa. Bir önceki bölümde yıkılan uçurumların kenarından geçtik. Ve burada bir şey oldu. Ne oluyor? O ne? Aa, vallahi ucuz atlattık. Şuradan gidelim. Yine kırılan dökülen şeyler var, evet.
Buzlar çatlıyor. Ee, şuradan git. Şu az bir şey ben de ilerleyeyim sizlere. Sürünün önünde mi arkasında mı duracağınıza shift tuşuyla şöyle biraz koşup sürünün ortasına doğru yaklaşabiliyorsunuz. Şöyle yaklaşıp biraz daha hakimiyetimi arttırıyorum. Tamam, oradaki çatlakla işimiz yok. Ve şurada bir duralım. Şunu bir açalım. Hiç yaralananımız yok değil mi? Bakalım bir. Şimdi birazdan çıkacak aşağıda çizelgemiz. Maviler alınca. Evet, hiç yaralımız yok. Güzel. Hadi bakalım, burayı koşarak çıkacağız. Buzları tırmanamıyoruz. Ama koştur dediğimizde çıkabiliyoruz. Tamam, bence yavaşlayalım. Bence yavaşlayalım ama siz bilirsiniz yine. Hadi bakalım hızlanalım. Tamam, peki. Geldik gaza bir kere, gidiyoruz. Bu gaza geliş hiç hoş alamet değil. Bak o ruhu geliyor, görüyor musun? İnşallah canlanır sonunda şeyin. O ruhu bizimle beraber geliyor. Yanlışım yoksa üçüncü bölümde ölmüştü o. Ve kayalıklara geldik ya. Çok yani bölüme başlayalı dört dakika falan gibi bir şey olmuş. Hızlı geldik. Oyunun sonu buradaysa bu bölüm bayağı kısa olacak demektir. Burası böyle derin şey, kar. O yüzden burada şöyle koşmaya basmadığımız takdirde yavaş yürüyorlar. Oo, manzara çok güzel. Eve geldiniz, hadi bakalım. Ama bu kadar kolay olacağını sanmıyorum bu işin. Müzikler çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Bu oyunun en sevdiğim yanı grafikleri. Çok tatlı bir çizimi var. Ve müzikleri. Efsane. Hele özellikle ilk bölümde böyle o şehirden çıkıp kırsala doğru koştuğumuzda ben müthiş, çok hoşuma gitti o. Şunları bir alsam mı ben ya? Birazcık hızlı koşalım. Şöyle sizin adınıza ben topluyorum bunları gençler. Rüzgardan korun, çift bas.
Tamam, rüzgar durdu. Haydi bakalım, koşun hızlıca. Ya illaki bir zorluk çıkacak ya yani. Herhalde rüzgara karşı burada da gitmeye çalışacağız. Bak rüzgar çıktı. Yo, gidebiliyoruz hala. Ne olur rüzgardan korunmazsam? Bir şey olmadı. İyi, rüzgar bizi çok etkilemiyor. Zaten kocaman kocaman hayvanlar ya. Şurada bir duralım. Hadi bakalım, rüzgar geçsin öyle devam edelim. Heh, geçti. Hemen gidelim şu mavileri alalım. Ee, nereden devam edeceğiz? Şöyle gideceğiz galiba. Oo, olmadı. Evet. Rüzgar direkt karşıdan vurduğu zaman gidemiyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Devam. E burada rüzgar en azından. Tamam, sıkıntı yok ya. Rüzgarla her türlü baş ederiz. Biz kartallarla, uçurumlarla. Hop, korun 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 korun. Çök çök çök. Tam bir mehter takımı gibi gidiyoruz. İki ileri bir geri. Devam. Haydi gençler, az kaldı. Evinize az kaldı. Çökün abi. Çökün abi hemen. Devam. Koşun bakalım. Sanki şu araya girersek rüzgardan biraz korunacağız gibi hissediyorum. Çok az kaldı. Bak şuraya çıktığımız anda. Evet bak rüzgar burada bizi etkilemiyor.
Haydi bakalım, koştura koştura çıkalım. Hop dikkat dikkat, oraya değil. Hop bir saniye, dur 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 dur. Aman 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 aman. Rüzgar bizi şeye doğru sürüklüyor şu anda. Oo, çok tehlikeli. İşler biraz çetrefilleşti şu anda. Çök abi, çök abi. Kapanın. Hepsi kapanıyor böyle. Bence çok az kaldı gençler, dayanmalısınız. Şu taraftan, şu taraftan. Tamam, ne alabilirsek kar. Hiçbir şey alamadık. Çök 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 hızlı bir şekilde. Rüzgar çıktığı anda hızlıdan çökmek en güzeli şu anda. Hemen bittiği gibi de koşacağız. Az kaldı. Hadi dayanın. Hadi dayanın. Buraya çıkarken bizi hayalet takip ediyordu. O bizim ölen garibanın hayaleti. Bu bence şu kaya bizi koruması lazım ya şeyden, rüzgardan. Şurada bir kapı görüyorum. Bak şu kapıya doğru gideceğiz. Şöyle hafif bu tarafa kayın. Hop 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 dikkat. Şu taraftan. Rüzgar çıktı. Çökün abi. Çökün abi. Hiç riske gerek yok. Buraya kadar çok güzel geldik. Tek bir zayiatımız var sadece. Onu da ben inanıyorum ki oyunun sonuna geldiğimizde dirilecek ya. O şamanlar onu diriltecek bence. Çünkü ruhu bizi takip ediyor. Öyle olmasını umuyorum. Yani en azından hiç kimseyi kaybetmemiş olarak geliriz diye düşünüyorum. Haydi gençler, çok az kaldı. Rüzgar geliyor. Rüzgar geldi. Çök abi. Aa yo, burası bizi koruyor.
Hadi yapabiliriz. Hadi yapabiliriz. Az kaldı. Zirveye varmak üzereyiz. Taşların olduğu yere geldik ya şu anda. Çök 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 çök. Abi bu çok şiddetli geliyor yalnız. Bizi geri itti bildiğin. Çöktüğümüz halde geri itti. Tekrar çıkmasın o rüzgar ya. Abi çök. Çök. Tutunun. Tutunun. Tamam, birazcık direnin. Hemen kalk, hemen kalk. Koşmaya devam. Koşmaya devam. Hiç yaralananımız yok. Çok iyi gidiyoruz. Şu karşıda bir beyazlık görüyorum. Orası kesin o bizim gördüğümüz rüyamızda gördüğümüz ışık. Oo, bu taşlar bu tarafa doğru geliyor. Şu tarafa doğru gideceğiz. O taşın olmadığı bir yere. Şu tarafa, şu tarafa doğru. O taş bu tarafa gelecek. Hatta şu taşı geçsek çok hızlı bir şekilde gidip keşke. Tamam, taşı geçtik galiba ya. Taşla ilgili sıkıntımız kalmadı. Güzel. Çök abi, çök abi. Çök, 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 çök. Bizim garibanlar aşağı sürükleniyor ki. Tamam, rüzgar durdu. Hemen, hemen, hemen hızlı hızlı. Dolduramıyoruz şeyi. Mavi zımbırtımızı. Ama az kaldı ya. Çök abi. Bir şey var orada. Büyük böyle beyaz ayı gibi. Sanki bizim kovaladığımız şey bu mu? Çok kımıldıyormuş gibi durmadı. Şuna bir dokun. Şuradan tekrar mavi şey alalım. Bu, bu donmuş herhalde. Donmuş ve ölmüş.
Sarı çiçekler çıktı. Hadi çıkart sopanı. Aa, bizimki sopayı çıkartamıyor. Ne oldu? Bu kadar soğuğun üstüne bir kahve içilir. Aa, bu bizim çubuğumuz. Oyunun başından beri biz o çubukla gidiyorduk. Bizim çocuk mu öldü? Aa yok, ölmedi. Tamam, güzel. Çığ düştü çünkü üstümüze de, yani çığ düşmüş daha doğrusu. Çocuk öldü sandım bir an. Sopam gitti. Siz çok tatlısınız. Siz beni sırtınıza mı bindiriyorsunuz? Hmm, sopam yok. Bir yönlendirme yapamıyorum. Sadece sağa sola yönlendiriyorum şu anda. Ve duvarı boyayacağız yine. Ha, o kapı olacak orada. Vallahi böyle film gibi izlemelik bir seri oldu bence. Ve nereye geldik? O taşları, kayaları geçtik şu anda. Aa, hızlandırabiliyorum ekibi yine, güzel. Kuş muydu o giden? Bir gölgesi geçti. Evet. Kuş da bizde geliyor.
Kuşun da dostluğunu kazandık o zaman. Çok güzel. E o karlı yerler bizim evimiz değilse bizim evimiz neresi? Ben şahsen oraya tırmandığımızda oyun bitecek gibi düşündüm. Şu an oyunun sonunu çok merak ediyorum. Tam o dağların tepesine göreydiniz siz aslında ya. Kartal bize yol gösteriyor. Kartal diyorum hep ona ama kartal değil o. Yani bir kuş ama ne olduğunu bilmediğim bir kuş. Aa, hayalet yine geldi yanımıza. Bize katıldı. Ne güzel, cennetvari bir yere geldik. Burası mı acaba? Dağların arasında kalmış. Gidiyoruz bakalım. Hiç bilmiyorum şu anda. Peki çocuğum, sen evinden bu kadar uzaklaştın. Nasıl evine geri döneceksin? Suya mı gireceğiz? Vallahi suya girdik. Gidiyorum bakalım. Bir bilinmezliğe doğru gidiyoruz şu anda. Şu kaya parçasının bir özelliği varmış gibi duruyor. Şurada parlak bir mağara gibi bir şey var. Bunların evi burası mı acaba? Ben şuraya girerim. Ya, oyun hızlandırma kontrolümü elimden aldı. Burada bir şeyler olacak demektir. Sürüden bayağı ayrıldık. Haydi çabuk koşun koşun gelin. Hayaleti bulduk. Aa, başkaları da var. Başka şeyler de var. Yaratıklar da var burada. Yalnız değiliz. Şu bizim hayaleti de diriltsen keşke.
Evet, hep beraber hayaletin peşine takıldık, gidiyoruz şu anda. Şu an kontrol bende değil bu arada. Oyun sinematik şeklinde ilerliyor. Son bir ateş mi yakacağız? Ha, bizi indirdi. Oo, çubuğumuzu geri aldık. O zaman oyun bitmedi. Şuna bakacağım. Şu bizden mi değil mi? Şuradan geçemedik. Tamam. Hmm, sana gelemiyor muyuz? Bize bir tane daha odun parçası lazım. Gençler, siz de mi arasınız acaba? Artık alışmış olmanız lazım. Ah, buldum, buldum, buldum. Hop, bunu da aldım. Ah be, o hayaleti sürekli görüyoruz. Ve ateşimizi yaktık. Oturduk yine. Kalikornları çağır diyelim. Bak hayalet de geliyor ya. Ah canım benim, kıyamam sana. Ve uykuya dal diyelim. Bakalım bugünkü rüyamız ne olacak? Rüya görmedik sanki. Aa, şu heykelin de üstü çiçeklendi bu arada. Oyun sonu olabilir mi? Belki bir ihtimal.
Çünkü bizim bu Karlinglerin evine gelmişiz gibi hissettim. Her tarafta onlardan var böyle. Müthiş bir seriydi ya. Bazı oyunlar vardır gerçekten grafikleriyle sizi etkiler. Bazı oyunlar vardır hikayesiyle sizi etkiler. Bazı oyunlar vardır böyle oynanışı çok tatlıdır. Bu böyle ufaktan grafiklerle çok basit ama keyifli bir oynanışla ama tatlı bir hikayeyle. Böyle yazılı bir hikaye değil bu arada. Hiç yazılı bir şey yok fark ediyorsunuz. Hep böyle size bir yönlendirmeyle, bir görsel bir hikaye anlatımıyla çok tatlı güzel bir oyundu. Ben çok sevdim. İnşallah siz de sevmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz ben yine beğendiğinizi düşünüyorum bu seriyi. Abone olursanız çok sevinirim. iki bin abone gibi bir hedefimiz var. Kısa zamanda tamamlamak istiyoruz. Abone olursanız katkılarınızdan dolayı müteşekkir olurum. Videonun altında da bir yorum, beğeni YouTube'un bizi daha fazla kişiye göstermesi için harika olur. Kendinize iyi bakın. Yeni serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.